Çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem sürpriz bir yumurta açacak. Anneciğim, bu da ne? Sürpriz bir oyuncak mı aldın sen? Erdem, açabilecek misin kendin? Yardım edeyim mi sana? Bakalım, yardım edeyim anneciğim, ver. Yardım edeyim mi? Hı? Açmana yardımcı olayım mı senin? Hadi ver bakalım, nereden açılıyormuş bu acaba? Buradan mı açılıyormuş? Bir dakika anneciğim, hemen açılacak yerini bulmamız gerekiyor. Evet, buradan açılıyormuş. Evet, oyuncağımızı açtık. Aç anneciğim komple. Ne çıktı anneciğim, o da ne? Aa, nasıl bir oyuncakmış, bakabilir miyim? Aa, havuç yiyen bir tavşan anneciğim, gördün mü? Erdem, bu bir tavşan. Hem de zıplıyormuş anneciğim bu. Kuralım mı bunu Erdem? Bak anneciğim, bu zıplıyormuş. Kuralım mı bunu? Hemen kuralım, zıplasın şimdi. Evet, çok heyecanlı. Nasıl zıplayacak acaba? Çocuklar bakın nasıl zıplıyor. Ah, yıkıldı. Erdem yıkıldı. Aa, gördün mü anneciğim? Nasıl da zıplıyor. <laughs> Çok komik Erdem. Evet, bu da başka bir zıplayan oyuncağımız. Bu maymun değil mi anneciğim? Ama bak şunu yeni açtık ya, bak. Bak anneciğim, bu çok komik zıplıyor. Bakın çocuklar. Anneciğim gördün mü? Çok komik zıplıyor. Bırak gitsin anneciğim, bırak. Bırak zıplasın Erdem. Bırak anneciğim, zıplasın kendisi. <laughs> Anneciğim çok komik ya bu. Nasıl komik oyuncakmış bu böyle. Tavşan mıymış anneciğim bu? Neymiş? O maymuncuk. Onu da yap bakalım. O nasıl zıplayacak? Yap onu. Olmuyor ama. Bozulmuş mu yoksa? Yardım edeyim mi sana? Hı? Yardım edeyim mi Erdem? Aa, olmuyor anneciğim o. Bozulmuş galiba. Aa, oldu ama dik durması gerekiyor. Aa! <laughs> Çok komik oldu. Onu da kuralım mı tekrar? Zıplasın mı? Evet, orasını dönder anneciğim. Dönder orasını, kendisi zıplayacak o.